Hello. <laughs> Yeni bir videoyla karşınızdayım. Net miyim? Şu an net. Dışarıdayız. Bugün günlerden pazartesi. Çok ani bir kararla dışarı çıkmaya karar verdim. Nasıl oldu? Arkadaşlar <laughs> üzülerek söylüyorum ki bu hafta benim son izin haftam. Haftaya pazartesiden itibaren evden çalışmaya başlayacağım. En azından evden çalışmaya ofistekileri ikna edebildim. Bundan sonra artık o kısımda kesin emin değilim. Tamamen mi artık evden çalışacağım yoksa e, bir böyle altı ay bir yıl kadar mı evden çalışacağım bilmiyorum. Ben tamamen istedim. Önce ama onun tam şeyini alamadım. Adını söyleyin. Kesin garantisini alamadım. Konuşmadık ama e, onlar şu an benim uzaktan çalışmama okey verdiler. Dur anne. Ondan sonra neyse pazartesiden itibaren e, çalışmaya başlıyorum. Anıl izin alıyor. Bir ay o izin bakacak falan. Annem daha burada zaten Allah'tan. Ama e, böyle durumlar var. Şimdi onun için bu son hafta olunca dedim ki Sibel'cim dört aydır hiçbir şey yapmadın. Adını söyle hiçbir şey yapmadın. İzin aldın ama dışarı çıkmadın. <laughs> Son bir hafta kendini dışarı at. Onun için şu an annemi aldım. Dedim ki hani bu hafta hep dışarıdayız. Olabildiğince video çekeceğim falan bir, bir hafta olsun istiyorum. Baran da arabasında. Netlik problemi ha. Arabasında böyle yavrum. Sadece kafadan oluşuyor. Gidiyoruz. Amaçsızca. Nereye gittiğimizi bilmeden öylesine yürüyoruz. Bir kafeye mi gideriz artık? Bir şeyler mi içeriz? Bir şeyler mi çekeriz? Hiçbir fikrim yok annişko. Anniş tam bir turist. Böyle eşofmanlı yani bak tam bir nötr şey gibi. Ne, ne, nötr değil, neydi bu? Nude. Nude takılmış böyle. Böyle doğal tonlarda takılan bir anneanne. <laughs> Anneanne ne yapıyorsun? <laughs> Neyse şu an yoldayız, gidiyoruz. Bu arada ben geçen haftaki videoyu koymayı unuttum. Onun için o bir hafta boş kaldı. Editlemeyi unuttum. Günler karıştı artık. Öyle bir şansım da yok. Günleri karıştırma şansım da kalmayacak. Neyse. Yoldayız. Video çekeyim. Asansörü güzelmiş ha.
Yeni bina ya ondan.
Aynalı falan. Alışveriş. Baran'a bir mont. Anıl'a çorap. Şu an kahvecideyiz. Bir Hangi gün bilmiyorum. Dün çıkmadık. Baran sonunda uyuyakaldı. Şimdi Roosevelt Island'a gideceğiz. Annem bir oraları göstermek istiyorum. İlginç bir yanı yok aslında ama güzel olur diye düşündüm. Ondan sonra da Trader Joe'ya gideriz. Şimdi şey, burası aslında bir sürü konu var. Sadece bizim evim yakında değil yani. İsmi Sweet Leaf. Ondan sonra buraları normalde gündüz böyle kahveci. Ee, akşamları da bar oluyor. Anişko selam ver. <laughs> Böyle insanlar kafeye gelip oturup çalışıyor.
Merhaba.
Şurada böyle koltuk falan filan. Neyse test yapayım şimdi. Ben de çok gurme falan değilim, anlamam ama olsun. Şöyle şöyle tutsana. Şöyle, öyle öbür türlü. Ha. Güzel. Ben latte'den anlarım <laughs> zaten, bir şey kahve anladığım yoktur da bazen kahvesi ağır geliyor, hafif oluyor.
Star, Starbucks'tan daha iyi değil mi?
Bununki güzel. Denemek ister misin? Yo, ben Starbucks'ı seviyorum bayağı. Bu da cheddarlı. Üzerindeki şey ne onun?
Meyveli herhalde.
Hayır, cheddarlı şey, üzerindeki yeşillik ne?
Şey neydi?
Sözlükten bakayım.
Söyle.
Frenk soğanı diye geçiyormuş. Cheddarlı ve Frenk soğanlı kurabiye.
Renk.
Güzel kokuyor, bayağı güzel kokuyor. Tam Türk kurabiyesi gibi kokuyor.
Yeşil soğan.
Bir acılık geliyor sonrasında. Ne o?
Biber. Bizim İran'da Tebriz kentinin bir tane böyle çörekleri var. Aynı onun tadı.
Yeah, that's right. That's right. And so I think that's why he can't speak to the.
Arkadaşlar feriden indik. Hemen şurada. Roosevelt Island'a geldik. Burası Manhattan'la Queens'in arasındaki bir ada. Ee, öyle küçük bir yer ama güzel bir yer. Şurası hatta göstereyim. Queens, Queensboro e, Köprüsü diye geçiyor. Maman. Ya. Var ya, bu tam anıllık bak bak köpeği koşturuyor ya.
Ha,
Buraya Mikayla Tobi'yi getireceksin, açacaksın, Anıl çıldırır burada. Anıl'ın hayali bu.
bir gün havası güzelse
Dedim, Anıl'a dedim hafta sonu hafta sonu gerçi kalabalık olur. Neyse şurada hemen köpek parkı falan var.
hep futbol oynamazlarsa.
Ondan sonra şu evler, güzel evlerde. Biraz oraları dolaşalım. Burada da Starbucks var.
Ay, süper. Yeni bir yer gördüm, yeni bir yer öğrendim.
Arkadaşlar şu an Trader Joe'dayız. Trader Joe's'tayız. Ondan sonra şu an yeni açılan yerindeyiz. Buranın özelliği e, eskiden bu tam bu köprünün altında unutulmuş bir yer. bin dokuz yüz dokuz yılında yapılmış. Ama şimdi mağaza olarak restore etmiş durumdalar. Ondan sonra ve e, içeri girince anlatayım gerisini. Geliyor musun anneciğim? Şey al istiyorsan, sepet al. Yine mi belki alırız. İşte şöyle hemen geniş açıdan göstereyim. Buranın özelliğini söyleyeyim. Burası her zaman böyle çok taze şeylerle ve genellikle bütün e, alışveriş alışveriş merkezleri, bütün marketlere göre çok daha ucuz.
Ben o kendime de alacağım.
Şu, şu an değil. Şu an, e, şeye göre, diğer marketlere göre fiyatları çok çok daha ucuz oluyor ama gerçekten kalitesi falan filan çok güzel. Özellikle dondurulmuş şey kısmında, yemek kısmında falan her zaman böyle hemen yemeğe hazır şeyleri çok orijinal ve güzel şeyleri oluyor.
Çok kaliteli.
Size hani evet hemen size market meraklarına göstereyim. Hani böyle böyle gösteririm markette ne var, fiyatları ne kadar.
Sen istemiyor musun?
I'm trying to stay focused, but somehow all I can think of is when you split. I gotta find the motive, play forward, watch every sequence bit by bit. 'Cause this is my own investigation. I am obsessed with finding out why you left. I keep on searching for the missing pieces, try to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find the answer why you left me in the cold. I'm turning every stone like a detective. What's your objective?